Arkadaşlar merhaba. Kuruluş Osman 23 Eylül'de yeni bölümleriyle seyirciyle buluşuyor. Kuruluş Osman'da yeni bölümde çok önemli transferler konuşuluyor. Sizleri çok heyecanlandıracak bu isimler. Ediz Hun, Ertuğrul Gazi karakterini canlandıracak mı? En çok konuşulan konulardan biri bu. Bu konuyla ilgili Ediz Hun Twitter hesabında yaptığı açıklamada diziye geliyorum sinyallerini verdi. Şimdiden hayırlı olsun diyoruz. İkinci önemli transfer ise Turgut Alp. Tarihi kaynaklarda Osman Gazi'nin fetihleri esnasında Turgut Alp'in yer aldığı görülüyor. Şimdiden o da diziye hayırlı uğurlu olsun. Kuruluş Osman'la ilgili en çok merak edilen konulardan biri Kuruluş Osman'ın nerede çekildiği ile ilgili. Kuruluş Osman'ın çekimleri dönemin obaları, otağları, şehirleri ve mekanlarını hissettiren Beykoz'a bağlı Riva'da çekiliyor. Yaklaşık olarak bu sette 1500 kişilik bir ekip yer almaktadır. Tarihin akışı içerisinde Osman Bey 1258'de Söğüt'te doğmuştur. Babası Ertuğrul Gazi 90 yaşında iken vefat etmiştir. Osman 1299'da Anadolu'da hüküm süren Selçuklu Devleti'nin yıkılma süreciyle birlikte Osmanlı Devleti'ni kurmuş ve 27 yıl bu devletin başında kalmıştır. Osman Gazi'nin akıl hocası ahilerden olan Şeyh Edebali'dir. Yeni bölümdeki akıbeti merak konusudur. Osman Gazi 1281 yılında Şeyh Edebali'nin kızı olan Malhun Hatun, bizim dizide bildiğimiz adı ile Bala Hatun'la evlenmiştir. Osman'ın dizide en çok uğraşıp da bir türlü alt edemediği Alişar Bey, Germiyanoğlu Beyliği'nin başıdır. Alişar Bey kurnaz bir adamdır. Dizide Osman Gazi sonunda başarmış, Alişar Bey'i tuzağa düşürmüş ve Alişar Bey'i öldürmüştür. En güçlü iki düşmanı olan Balgay ve Sofya'ya dizinin sezon finalinde ağır darbeler vurmuş ama akıbetleri yeni sezona kalmıştır. Aldığımız duyumlara göre her ikisi de yeni sezonda ekranlarda olacaktır. Kuruluş Osman ile ilgili edindiğimiz bilgiler şimdilik bu kadardır. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni bölümlerde en güncel haberlerle görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.